Burası o bildiğimiz pazarlardan değil, köy pazarı. Burada hanımlar ürettiklerini getiriyorlar, belirli günlerde satıyorlar. E burada pazarda neler var ben de merak ettim. Hadi bakalım. Mısırı kuruttun mu, ambarda duruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu? Bunları unuttun mu? Mısırı kuruttun mu, ambarda duruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu? Bunları unuttun mu? Giresun'dayım. Giresunlu bir teyzemin yanındayım. Teyzeciğim burası neresi?
Dereli. Pazar burası.
Halk pazarı mı, köy pazarı mı?
Halk köy pazarı, simit yiyin köy pazarında ne yapalım ya?
Aşkım senin adın ne?
He, benim adım Ayşe.
Ay yerim seni Ayşem.
He.
Sen şimdi öğlen yemeğini mi yiyorsun, kahvaltı mı ediyorsun?
Öğlen yemeğini yiyeyim ha, simit, kuru simit yiyeyim.
Sen burada ne yapıyorsun Ayşe teyzeciğim?
Ben burada pazarcılık yapıyorum.
Ne satıyorsun?
Mısır unu, mısır yarması, yoğurt.
Mısır yarması mı?
Evet.
Aa, ilk defa duydum. Mısırın yarması hangisi?
Yoğurt, süt, yağ, köy üretimleri.
Oy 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 oy. Mısır yarması hangisi, bu mu? Tarhana gibi bir şey.
Şu mısır yarması.
Tarhana mı bu? Nasıl?
Yok mısır. Sarma sarıyorsun pancardan, lahanadan.
Ha.
Sarmalık yapıyorsun, fasulye çorbasını pişiriyorsun, diblesini yapıyorsun.
Ayşe anne peki bunun undan farkı ne?
Bunu yarması diyorlar buna.
Nasıl yaptın bunu? Sen mi yaptın?
Bunu değirmen yapıyor.
Sen yapmadın mı?
Yok.
Karadeniz'de mısır çok mu önemli Ayşe anne?
Çok.
Niye önemli?
En önemlisi bu.
Neden Ayşe anne? İlla olacak mı?
İlla olacak.
Sen bunları nereden alıp getirip satıyorsun Ayşe anneciğim?
Değirmen yapıyor. Bunları ben koyayım evde fırına.
He?
Fırına koyayım, üyüdeyim de hemen de buraya getireyim satayım. Benim mesleğim de bu.
Bunların hepsini sen kendin mi hazırladın?
Kendim yapıyorum.
Oo, peki tereyağı var, onları da sen mi yapıyorsun Ayşe anne?
Tereyağı gelin yapıyor. Yoğurdu, sütü gelinin.
Oo.
Yaylada yaşıyor. Kulakkaya'nın Çağman yaylası.
Ta o yaylalarda ha?
Öyle.
Yaz kış hep oradalar mı?
Yok, kışın geliyorlar aşağı.
Ha, e hayvanları nasıl götürüp getiriyorlar?
Hayvanları sürüyorlar, o, o kadar aşağı geliyor.
Küçük baş mı büyük baş mı?
Büyük de var, küçük de var.
Oh iyi, ne güzel. E peki seninle birlikte burada satmaya yardım eden kimse yok mu Ayşe anne?
Beni oğlum getiriyor.
He.
Oğlum şimdicek arabası var, takası var, minibüsten taka yaptırdı.
He.
Fındık götürdü, parası yine barbar. Geliyor buraya yardım ediyor.
Sizin fındığınız var mı?
Var. Ama benim işim ha.
Sen niye fındığa gitmiyorsun Ayşe anne?
Ee, yok ben fındığına, malına, fındığına işim yok benim.
Neden?
Doğdum bittim, ben mesleğim bu. Her adamın bir mesleği oluyor.
Sen hiç fındık yapmadın mı Ayşe anne?
Yok, yok.
Niye? E kocan demedi mi gel çalış diye? Burada kadınlar hep çalışıyor.
Çalışsın.
E kocan nerede?
Kocam emekli yaylada.
Ha, o da yaylada.
O da yaylada.
Sen hepsini yolladın oraya.
Ay,
<laughs> <laughs> Pazarda püfür püfür keyfine bakıyorsun ha?
Evet.
Ama bu daha zor sanki Ayşe anne.
Yok, benim işim bu.
Ne?
Geldim geçtim, benim işim bu.
Neden ama neden?
Küçük yaştan öğrenmişim bu.
Kim öğretti sana bunu?
Ne bileyim, evlilikte fakirlik vardı, sifte öğrendim. Daha ben bunu elli senedir bu işi yapıyorum.
Yani onlar çalışıyorlar, üretiyorlar, topluyorlar, sen satıyorsun.
Ben satıyorum.
Peki fındık satmıyor musun?
Yok fındık oğlanların.
Niye?
Yok benimki ha.
Sen bunlardan başka satmazsın ha? Ama satış zor, senin uzmanlık alanı satış.
Yok benim işim bu.
Peki muhasebeye kim bakıyor?
Akşam olduğu zaman pay dik. Hep var var yiyin.
Ya. <laughs> Peki e, sana soruyorlar mı anne bugün hasılat ne kadar diye?
Demem.
Söylemiyor musun?
Yok.
Neden? Sır o ha.
Bu sır.
Kız sen kimseye bir şey söylemezsin vallahi.
Söylemem.
Sen paraları ne yapıyorsun peki Ayşe anne?
Paraları oğlanlara vereyim, işime gelene yiyeyim kafama göre.
Kocana niye vermiyorsun?
Kocam maaşı var, bana beş kuruş mu vereyim? Onu, onu da ben emekli ettim. Ne vereyim bana hiçbir şey.
Çalışmıyor mu kocan?
Yok yatıyor.
Aa! Niye yatıyor?
Kız git yere.
Niye bağırıyorsun?
O parasını yiy, benim gibi hamallık yapmıyor ki.
E sen de emekli olsaydın, kendini emekli yapsaydın.
Yapmadık işte.
Kim bakmıyor?
Yeter, Allah bereket versin.
Amin. O zaman kocan bakmıyor sana.
Yok.
Ayrıldın mı yoksa kız?
Yok.
Sevmiyor musun kocanı?
Sevsen ne oluyor? Kocayandan sonra sevmesen ne oluyor?
Öyle olur mu ya Ayşe anne?
Yok ya yok, daha bırak yeter, daha az çekin. Ben hepsinden bıktım.
Benden de mi bıktın?
Yok.
Heh, tamam.
Aşkım senden bıkmam.
Benden bıkmadıysan az sohbet edelim, olur mu?
Yeter daha yeter.
Neden?
Yeter daha bu kadar, açık da başkasını.
Neden? Biz seninle az oynayacaktık ya. Hayatın tadına baksana Ayşe teyzeciğim ya. Hayat güzel ya. Niye stres yapıyorsun ki? Üç günlük dünya. Bugünün tadını çıkarmak lazım değil mi?
Bıktım bıktım bıktım.
Bıkma, bıkma, bıkma.
Bıktım.
Hayat çok güzel. Her anı güzel, her yaşı güzel.
Yok yok.
Kim seni bıktırdı?
Bıktım yeter. Beni herkes bıktırdı.
Kim bıktırdı? Ha?
Herkes.
Ya.
Ya kim bıktırırsa bıktırsın.
Kesin kocan bıktırdı seni. Ne yaptı sana Ayşe anne? Ne yaptı kız? Ayşe anneciğim. Ha? Ne yaptı sana? Çok mu üzdü seni? Ayşe anne. Abinin adı ne?
Bırak adını, bırak şunu.
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.